Merhabalar, Atolyehobi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu sihirli boyunluk berenin yapımını paylaşacağım. Aslında eskiden böyle kar beresi olarak da geçen bir berenin yeni modern hali diyebiliriz bunun için. Benden çok isteyen hanım vardı. Şiş örgüsüydü genelde. Ben onu tığa uyarladım ve kendime göre böyle çok dağınık olmayan, çok salaş olmayan bir boyunluk bere yaptım. Boyunluk beremizde bakın şöyle göstereyim. Oldukça kolay bir mantık var. Tabii ki birkaç püf noktası ve katlama sistemiyle bunu oluşturuyor olacağız. Resimlerde de gördünüz nasıl kullanıldığını. Şimdi de biz bunu sıfırdan örerek başlayacağız. Bütün püf noktaları videoda var. Tavsiyem şu, videoyu önce tamamen izleyin. Çünkü içinde bazı önemli püf noktaları vereceğim. İşte çocuklar için yaptığınızda mesela nasıl ayarlayacaksınız gibi ya da şu kısımdaki yapacağınız değişiklik daha uzun yaptığınızda neye sebep oluyor gibi püf noktaları vereceğim. En güzel ölçü bu arada ben kendim için yaptım. Benim vereceğim ölçüler yetişkin için ama sizler yaptığınızda çocuğunuzun kafa çevresini, şurası bakın, kafa çevresini ve boyun kısmı aynı aslında dümdüz örüleceği için kafa çevresini örerek bunu rahatlıkla hesaplayabilirsiniz. Ama hepimizin kafasının yapısı aynı olmayabilir. O yüzden sabit ölçüler vermem mümkün değil. Bir beresinden yardım almanız da bence işinizi kolaylaştırır. Şimdi lafı daha çok uzatmadan iplik bilgisiyle beraber bu güzel kışın bol bol kullanacağımız boyunluklu bere yapımına başlayalım. Evet, aslında işin sırrı neredeyse yok. Şöyle ki bu boyunluklu bere, bütün halde olan boyunluklu berenin tamamı aslında böyle bir dikdörtgeni farklı şekilde katlayıp dikerek elde edilmekte. Dolayısıyla aslında örgüye yeni başlayanların bile rahatlıkla örebileceği kadar kolay bir kış örgüsü. Sadece tabii ki sayılar, ölçüler bizim için kritik. Basit, kafayı saran yapıda bir örnek yaptım. Arkası önü aynı şekilde, bunları paylaşarak ilerleyelim. Bu arada benim ipim böyle kışlık biraz yünlü bir ip.
3,5 milimlik tığla örüyor olacağım. Ama sizler tabii ki daha kalın, daha ince iplerle örebilirsiniz. Bir tık kalın olmasından ben memnun kaldım. Çok incecik, angora tarzı ince ipler cansız duracaktır. Hatta bundan bir tık daha bile kalın olabilir ipiniz, öreceğiniz iplik. Şimdi alt kısımda, yetişkin için yapıyoruz burada. Alt kısımda zincirle başlıyoruz. Zinciri hiç saymıyorum. Benim için hep ölçü önemlidir. Çünkü ipimize, elimize göre bu ölçü zincir sayısı değişir ama ölçü değişmez. O yüzden de çok sıkı olmayan zincirler yapacağız. Alt genişliğim ne kadar? Burada birkaç püf noktası paylaşacağım sizinle. Şöyle bakın. 40 santim benim alt genişliğim. Ben de 40 santim zincir yapacağım. Ama bu zincirlerin içi doldukça biraz daha genişleme yapar. Hatta bazen elimiz çok sıkı olur. O yüzden çekme yapar. Size tavsiyem şu. Örmek istediğiniz yüksekliğin, yani şunun ölçüsünden 1-2 santim fazla örün. Böylece zincirimiz fazla gelirse ucundan sökmemiz çok daha kolay olacaktır. Bu arada bu başladığımız nokta bizim şurası katlanıp içine kafamızın gireceği nokta. Şöyle göstereyim. Şurası kafamızın üst kısmına gelecek. O yüzden de başladığımız yer kafamızın tepesinden içe doğru kıvrılan parçayla birlikte bir bütün olarak bu arada hepsinin toplamı olmakta. Niye bundan böyle bahsettim? Eğer siz çocuk için öreceksiniz tabii ki bu başlangıç kısmınızı daha az yapmalısınız. Mesela 5'er santim 5'er santim kısaltabilirsiniz. Ben mesela burada 40 yapmışım. 13-14 yaş için 35 santim yapabilirsiniz. Daha küçük çocuklar için 30, 25, yani biraz da tabii çocuğunuzun kafa yapısıyla ya da siz ağzının, ya burnunun üstüne kadar gelecek şekilde mi kapatmak istiyorsunuz? Yoksa sadece boyun kısmında mı kalmak istiyorsunuz? Ona da karar vermeniz gerekmekte. Bakın şöyle esnetmeden çok da fazla bir koyalım. Fazlaysa da sökeriz. Zincirimizi yaptık. Şöyle.
Şöyle düzeltiyorum. Bakın. Tam 40 santim olmuş. Şimdi üzerine ben böyle 4-5 tane daha fazladan zincir yapıyorum. Az önce bahsettim ya, birazcık büyük olsun diye. Örneğimiz aslında çok kolay. Tığ işi lastiğin tekli trabzanla yapılmış hali. Şimdi bir kez doluyorum. 1, 2, 3. zincirimin içinden itibaren batarak tekli trabzan yapıyorum. Yan yana. Batıyorum. Tekli trabzan. Bu şekilde bakın. Bütün örnek bundan ibaret. Sadece tabii ki batım noktaları önemli. Tam ölçüyü, yani buradaki tam ölçüyü birinci sırayı ördükten sonra belirliyorum aslında. Çünkü dediğim gibi zincirin üzerinde çalışırken hafif bir esneme payı olacaktır. Bu şekilde 40 santim olana kadar örüp geliyorum. Evet, aslında tam da bahsettiğim gibi oldu. Ördükçe zincirlerin üzerinde biraz o ilk ölçü esnedi. O yüzden bu sırada alacağımız ölçü daha sağlıklı olacaktır. Şu şekilde düzeltiyorum. Evet, bakın 40 santim. Ne oldu? Zincirimizin ucundan biraz parçamız kaldı. Hiç önemli değil, bunu sökeriz. Şimdi önemli olan ikinci sıramız ve örneğimizin aslında kuruluşu. Dönüşümüz bir zincir. Döndüm. Bir kez aldım. Hemen daha ilk saç örgüsü formundan şöyle göstereyim. Tepeden baktığımda gördüğümüz saç örgüsünün arkadaki tek ilmeğinde çalışma yapacağız. Biz bunu lastik örerken de yapardık. Şöyle bakın. Yine tekli trabzan ama. Sadece arkadaki ilmek. Sadece arkadaki ilmek. Bu şekilde döne döne öreceğiz. Yani özel hiçbir şey yapmıyoruz aslında bakın. Şu tepedeki sadece arkadaki tek ilmeği öreceğim. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar yine geldiğimizi varsayalım. Bakın ben burada örmeye devam ediyordum aslında. Size de göstereyim.
Sıramızın sonuna geldiğimizde batım noktası burada önemli. Şimdi bakın. Her sırada aynı sonuç olarak. Geliyorum. Son saç örgüsünün arka ilmeğini de ördüm. Kenardaki ilmeği kaçırmamak önemli. O zaman sayımız değişir amana. Bir kez daha doluyorum. Son bir zincirle döndüğümüz yer vardı. Bu noktada delik oluşmaması adına bakın şu iki ilmeği birden alıp çıkıyorum. Bir zincir yapıp dönüyoruz ve hemen ilk saç örgüsünün arka ilmeğinden itibaren yine tekli trabzanlarımı yapıyorum. Şimdi burada en önemli nokta son batım noktası. Onu şurada tekrar göstereyim size. Şimdi biz burada ikinci sıradaydık. Diyelim ki işte örüp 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 geldik. Şuradan devam edeyim. Şimdi vaktinizi almasın çünkü dikiş kısmı çok önemli. Bakın arkadaki tek ilmeği örüyorum. Arkadaki tek ilmeği örüyorum. Son kısmı, o saç örgülerinin son kısmına kadar geldim. Şurada tek var. En son kenarda da zaten o kendini size söyler, bakın çıkıntı. Zincirimizin içine batacağız ama bu sefer iki ilmeği birden yakalayarak, yani şöyle düşünün. Bakın. Yapıp aldım. Bir zincir dönüyorum. Yine sadece arkadaki ilmek. Örgümüzün önü de olsa arkası da olsa yapılan iş hiç değişmemekte. Şöyle. Böyle böyle işte. Bir zincir yapıp dönüyorum. Küçük bir noktada göstermek istiyorum ki batım noktasını tekrar son kez görelim. Bir zincirle dönüp sadece arkadaki ilmeği yakaladım. Bitirirken de sondaki ikisini beraber tutarak tamamladım. Şimdi bu şekilde ne kadar öreceğim derseniz bakın ben ne yaptım burada, örerek geldim. Şöyle arkadaki ilmeğimi aldım ve son kenar ilmeğimi de ördüm. Şimdi bu arada buraya kadar yaklaşık 150 gram ip gitti. Dolayısıyla iki yumakla çıkacak bir aslında hem boyunluk hem bere. Enimiz 40 santimdi.
Şöyle. Bakın. Enimiz 40 santim. Boyumuzsa ördük, ördük, ördük. Sıra sayısı yine hiç önemli değil. Burada uzunluk önemli. Şöyle ördüğümüzde elimizle biraz form verelim. Çünkü bu lastik gibi olduğu için esneme muhakkak yapar. Evet. 46 santim. Yani kısacası şöyle göstereyim. Şurası 40 santim. Burası ise 46 santimetre oldu. Şimdi bizim katlama yönümüz. Bu arada ördüm ama ipliğimi koparmadım bakın. Bununla ekleme yapacağım için bekletiyorum. Bizim katlama yönümüz şimdi böyle örerek geldik ve bunu üstüne katlıyoruz. Şöyle bakın. Burası benim beremin tepesi olacak. Alt kısım ise benim boyunluk kısmım olacak. Ama önce tepe kısmını tığla değil ben iğne yardımıyla çok temiz bir şekilde dikerek birleştireceğim. Size de onun püf noktasını zaten göstereceğim. Bu noktada yanınıza hemen bir iğne bulup gelirsiniz, çabucak hallederiz. Ama tabii ki tığla sık iğne yaparak da tepe kısmını birleştirip ters çevirebilirsiniz. Ama ben hiç ters çevirmekle uğraşmayacağım. Direkt örgünün ön yüzünden temiz bir dikiş yapacağım. Şöyle görüyorsunuz. Bunlar da benim yanaklarımın yan tarafındaki açık kısım olacak. Şimdi hemen ipliğimden biraz kesip iğneme takıp geliyorum. Evet, ipliğimden böyle bir miktar aldım. İğnemi de taktım. Şurayı kilitlemek için önce bunu halkamızın içinden bir geçirip bu kısmı kilitliyoruz. Sonra bu saç örgülerin görünen karşı karşıya gelmesi önemli. Şu elimle tam karşı karşıya getiriyorum. Önce birinci ilmeğimi şöyle bir karşıya doğru alayım. İki tarafı birleştirelim. Bu kısımları içten, bu kısmı ise üstten dikeceğiz. Ne demek yani o? Şimdi bunun, bakın şu içeriden giriyorum. İç kısmından şöyle yaklaştırabilirsem. Karşı tarafında içine doğru aldım iğnemi. Şöyle.
Evet. Sonra yine içeriden bu tarafa doğru geliyorum. Bakın şöyle. Bir formülü yok aslında. Sadece temiz ilerlemeye çalışıyorum ve yüzünden ilerlemeye çalışıyorum. Şimdi burası önemli. Bu noktada ipliğimi, iğnemi şu ikisinin altından geçirdim. Şimdi karşıda da bir saç örgüsü var. Bunun da soldan sağa doğru saç örgüsünün altından geçiriyorum. Şimdi bu başladığımız noktadan buradan tekrar geçiriyorum. Şimdi bakın ne olacak. Gördüğünüz üzere burası bütünledi. Temiz oldu. Şimdi yine bu arada karşılıklı gidiyoruz. Bu tarafa doğru geldik. Karşıya doğru gittim. Şimdi de buradaki üstte kaldı ipliğim. Hem altı hem üstü bilerek göstermek istedim. Çünkü şimdi dikiş şeylerimiz farklı olabilir, adımlarımız. Bu sefer de önce bunun altından geçiriyorum. Sonra alttaki şuradaki saç örgüsünün içinden geçirdim. Ve yine ilk geçirdiğim noktadan bir kez daha geçirerek ipliğimin genişliğini şu şekilde ayarladım ve bakın yine bütünledim. Ve yine içten dikmeye devam ediyorum. Zannediyorum anlaşıldı tepe kısmının dikilişi. Bu noktada aşağıda bir aşağıda bir yukarıda kalıyorum aslında. İndim. Önce buradan geçiriyorum ikisinden. Sonra yukarıya çıkıp buradaki saç örgüsünün içinden geçiriyorum. İnip ilk geçirdiğim saç örgüsünden tekrar geçiriyorum. Ve bakın bütünledi. Köşeye kadar aynı işlemi yapacağız.
Ve dediğim gibi ters çevirme durumumuz olmadan tepeyi şu şekilde olabildiğince temiz. Burada içi de temiz aslında. Burası tepe kısmı gelecek şekilde ayarlayarak sonuna kadar, şuraya kadar dikip geliyorum. Evet, beremizin tepe kısmını yaptık. Şimdi geldik boyunluk kısmına. Boyunluk kısmındaki aslında dikeceğimiz yer yine sizin zevkinize bağlı uzunluk olarak. Siz burnunuzun üstüne ağzınızı da kapatsın derseniz daha derin dikersiniz. Sadece boyunluk olarak kalsın derseniz daha az dikersiniz. Ben boyunluk olarak kalmasını istediğim için, ki öyle bir şey yapacaksanız bu arada daha böyle yukarıya doğru çıkmasını istiyorsanız başlangıcınızı 40 değil de atıyorum 45 başlarsınız. Daha yukarıya doğru rahatça çekersiniz ki bunu aslında göreceksiniz videonun sonunda mantığı nasıl değiştirilebileceğini. O yüzden lütfen videoları tamamen önce izleyin. Üzerinde verdiğim püf noktalarından sonra kendinize bir tane yapın. Benimle birlikte başladığınızda bazen ben aslında öyle yapmayacaktım, yanlış oldu, sökmek zorunda kaldım diye bana sitem ediyorsunuz ama şimdi ben bir üründe bir sürü şeyi anlatmaya çalışıyorum sizler için. Bu noktada ben iç kısma doğru kıvrıldığında boyunluk olarak kalmasını istediğim için böyle yaklaşık 12 santim kadar dikeceğim. Hani dönmesi 11-12 santim kadar. Bir işaretleyici koyayım oraya da. Şöyle ayırladım. Şöyle hemen hemen şöyle karşılıklı. Sonrasında yine iğneme ipliğimi geçirdim. Yine örgümüzün ön yüzündeyiz. Şu başlangıç ipimiz. Bir kere karşılıklı getirip bir sabitliyorum önce. Sonrasında şunları bir görmeyelim, kafamız karışmasın. Karşı karşıya getirdikten sonra bir tarafımız zaten zincirimizin diğer tarafından kalan parça, diğer tarafımız ise az önce ördüğümüz kısım, saç örgüsü kısım. Bu saç örgüsünün içe bakan tek kanadını alarak dikmeye başlıyorum. Şu iplerimi de ben içeriden şimdi üzerinden dikeceğim. Bir tane buradan, bir tane buradan alacağım. Bir tane buradan, bir tane karşıdan, şu küçük iplerimi de araya gizliyorum. Bir tane buradan, bir tane buradan. Bu şekilde İşaretlediğim yere kadar dikelim. Ve aslında boyunluklu beremizi bitirmiş oluyoruz. Baktığımızda karışık gibi görünüyor ama gördüğünüz üzere basit, çok basit bir dikdörtgen parçayla bunu yapıyoruz. Bu arada bunu ben tığla ördüm ama sizler haroşa şiş örgüsü yapabilirsiniz ya da pirinç örgü yapabilirsiniz. Yani önemli olan içinin dışının, yani ön arkasının aynı olması. Başka bir tığ örneği koyabilirsiniz. Dediğim gibi ben mantığı gösteriyorum. Sizler bunu kullanarak artık dilediğiniz gibi zenginleştirebilirsiniz. Yetişkin, ben kendim için ördüm ama tabii mesela erkek için yapacaksınız ki bence bu ürün çocuklar için oldukça kullanışlı. Çünkü atkı, bere tek tek taşımalarındansa bu şekilde ikisini bir arada yapmak çok daha mantıklı. Bakın şöyle diktim. Şimdi bunu sabitliyorum. İçeriye doğru da şöyle biraz yürüteceğim ve kesiyorum. Şimdiye kadar boyunluklu beremizin son hali. Bakın şöyle de göstereyim açarak. Boyunluk kısmı, yüzümüzün geleceği yer, başımızın üst tarafı. Şimdi bir mankenim var, onun üzerinde beraber nasıl durduğuna da bakalım. Şimdi bir kere mantık olarak olay şu. Bu boyunluk için ayırdığım yere içeriye doğru katlıyorum. Burada da bir görelim. Şurada iplikleri biliyorsunuz az önce içeriye doğru almıştım. Aslında bunları bir işaretleyici olarak kullanalım şimdi. Şöyle görelim yani nereden. Çünkü bu içe doğru geldiği için ipleri bu tarafa doğru saklamam lazım. Şu kısım boyunluk kısım olacak. Bakın şöyle. Bunları arka tarafa bir alalım, kafamızı karıştırmasın. Ve mankenimize şöyle basitçe bir giydirelim bunu. Biraz daha böyle içe doğru katlayabiliriz. Evet, şöyle göstermeye çalışayım sizlere. Videom kapandı. Aslında şöyle yapalım. Elime alayım telefonumu. Dağınıklığımı da kusura bakmayın. Yeni projeler için hazırlık yapıyorum. Şu şekilde bakın. Öne doğru da şöyle çekeriz.
Bu şekilde boyunluklu beremiz hazır. Hem erkek hem bayan hem çocuklar için gayet kullanışlı. Benim de bu dönemde bence çok kullanacağım bir model oldu. Çünkü dediğim gibi özellikle çocuklar atkıyı ya da bereyi kaybediyorlar. Böyle tek parça oldukça kullanışlı olacaktır. Eğer şu kısmını daha geniş yaparsanız bu ağzı burnu da koruyan bir yapısı olur. Daha kalın iplerle yaptığınızda ise daha dökümlü, daha böyle puf puf olacaktır. Ben çok kalın sevmiyorum. O yüzden kendim için yaptığımdan dolayı böyle bir ip tercih ettim. Umarım sizin için de yararlı olmuştur, kullanışlı olacaktır. Instagram'da yine Atölye Hobiyim. Oradan da bana rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Desteğiniz benim için çok kıymetli. Şöyle bakın, ışığın yönü değiştikçe renkleri değişiyor ama çok güzel bir yeşil. Dilediğiniz gibi burada süsleyebilirsiniz. Çocuklar için buralara kulaklar yapabilirsiniz. Pompon takabilirsiniz. Farklı şekillerde süslemeniz mümkün. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Yeni projelerde görüşmek üzere. Beklemede kalın. Hoşça kalın.